Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Boom Beach Frontlines oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben ne bulursam oynuyorum bu arada. Ne var ne yok. Zaten genelde öldükten sonra geri sayım verdiği için mecbur hepsini oynamak zorunda kalıyoruz. Şimdi gidelim. Healer falan oynamayı düşünüyorum da yine de takıma bakarak alabiliriz.
Ready for battle.
Şimdi gideyim ben bir healer'ımı alayım. yedi seviye zaten. Şunlara biraz can basalım. Herkese shield'ı verelim. Verdikten sonra tanka döneriz. Ya da en güçlü kimse işte ona döneriz. Tamam, bu adamın canını fullleyelim. Adamların ikisi de aynı insana şey veriyor. Heal atıyor. Bizi öldürmesinler, uzaklaşalım. Uzaktan basarsak rahat ederiz. Tamamdır. Şurada biri var. O healer mı? Yok değilmiş. Şunun canını fullleyelim.
B taken.
At at. Öldürürsün onu sen. Sık. Ben varım arkanda. Bu ne? Bombacı mı? Şimdi şu şeye, tanka biraz shield atacağım. Hadi bakayım. Şuna bas, buna bas. Bizim yeri yıkıyorlar. Bir şey diksenize buraya. Uzaktan tarıyorlar. Ben bir şey yapamıyorum. Şey yok mu burada tank ya? Tanka geçelim. Topu inşa edelim de. Ne kadar savunma o kadar zor düşer. Ama arkadakiler genelde bir işe yaramıyor.
Ha, tutabilirsek tutacağız. Ama karşı tarafa birilerinin gitmesi lazım. Healer'ı atmayalım. O zaten kendisi doldurur. Şuna biraz basalım. Tamam, bununki full zaten. Şunu da fullleyelim. Önümüzde düzgün savaşan biri olması lazım ki oyunu kazanalım. Mesela bakın B'ye kimse gitmiyor şu an. Herkes aynı yerde. Ben gitsem saçma olacak. Kimse gitmiyor ki diğer taraf. Ha, birisi B'ye saldırıyor. Hem de çok fazla hasar atıyor. Yıkacaklar. Yıktılar. Çok fena yıktılar. Güzel, M V P olduk. Bu sefer de bir full healer mı oynasak ya bu videoda? Ayrı ayrı videolarda yaparız. Öyle daha mantıklı. Healer'a devam edelim. Güzel takım gelmesi lazım. Full taarruzcuyla oyun kazanamayız. Önde duracak bir tane tank lazım. Sniper kesin lazım. Lazerli lazım. Gerisinin önemi yok. Birer tane onlardan olsa yeter. Mesela şu adamın canını fullleyeyim. Shield'ını. Tamam. Oo, herkes buradan geliyor. Öleceğim. Öldük. Kötü yerde kaldık ya. Bizim takım yok ki. Yarısı yok. Mecbur healer'ı salacağız. O zaman. Şu şifayı alalım da. Şimdi ben şu B'yi bir alayım. Ah be. Erken bassaydım keşke. Tam sıhhiyeci devam.
Pompalı mantığında çalıştığı için o şey. Araç. O yüzden sıkıntı yaratıyor. Şu adama biraz shield atmam lazım. Otomatik kitleme özelliğini düzeltmeleri lazım bu arada. Rastgele yerlere kilitliyor. Çeviremiyorum, takılı kalıyor. Yine olan bana olacak. Şunun içine gireyim, canımı fulleyeyim bir yandan. Bir yandan şuna şey atayım. Can atalım. Tamamdır. Tamam, burayı aldık zaten. Bütün şeyleri, topları her yere koyun. Ha, havan falan kurmuşlar. Oo, adamın tankına bak. Boom topu takılı gibi sanki. Adam bana fokus atıyor. Tamam, güzel. Öldürdüler onu da. Ben çok fokus yiyorum ya. Kime şey atacağımı şaşırdım. O değil de burada tank yok. Ben niye binemiyorum tanka? Bir tane tank koysaydın şuraya. Öldük ya. Gitti burası. Tutamam ki. Bas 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 bas. Fulle. Bırakma onu. Mermi bitti. Bana atma, bana atma. Şu adamları at. Ya nişan alamıyorum ki. Heh. Artık bunun vakti geldi. Uzaktan vuracağız millet artık. Tamam, bizimkiler araca bindi. Onlar B'yi alır bence ya. Alamaz mı ki? Alamıyorlar. Gidelim. Bitti oyun. Kaybettik ya. Anla ki. Adamlar sürekli taarruzcuyla oynuyor. Anlamadım ki ben. Normal karakter alan insan yok. Healer alıyorum. Adam healer alıyor. Healer almıyorum. Kimse healer almıyor. Bunların bir ortası yok galiba. Bakalım ne çıkacak. Sadece para olsun. Parayı kazanmak da zor zaten.
New operation available.
İki el falan atalım, iki üçe. Sonra videoyu bitiririz. Şimdi bunu healer almasak mı? Sniper alsam. En iyisi lazer. Lazer arkaya da geçirdiği için. Öndeki tanka sıkıyor ama arkadaki healer ölüyor. O şey çok iyi.
Jump in, Commander.
Lazer oynayayım ya. Tamam, burayı hemen ele geçirelim. Onlar B'ye gitti. Biz de şu A'yı hemen şeyi yapalım. Sonra topları kuralım.
B taken.
Tamamdır. Tam burayı kurduk. Ha, geliyor adam. Bu dokuz yüz diye biliyorum. Evet. Öleceğiz. Healer lazım. Healer, healer. Aynı kişiye basma, bana bas. Bas. Hı? O da gitti. Biraz bana bas ya. Sniper salla. Sniper sevdan nereden geliyor senin? Çok merak ettim. Hava saldırısını da al. Biz A'ya A'yı şey yapmışız zaten. B'yi almamız lazım. Bu ne ya? Isık? Anlamadım ki ben niye böyle oldu. Mantığını çözemedim bir türlü. Şimdi şuraya doğru bir ateş edelim. Bu ne ya? Ben bunları falan ilk defa görüyorum bu arada. Hiç denk gelmedi. Bu zamana kadar hiç görmedim şu şeyde. Ne bu? Kalkan mı atıyor? Hasar mı veriyor? Bak şurada. Şu adamı öldürseniz de nereye gidiyorsunuz? Önünüzde ya adam. Şimdi adamların B'sini almamız lazım. Alın.
Şunu da kırın. Tamam. Hadi hadi devam. Bayağı vurdum hasar. Tank mı alsam? Tank var mıydı ya? Bakmak lazım dur. Lazerliği alalım. Tank yok ya. Bunlar A'ya saldırırken biz de B'ye gidelim aşağıdan. Ama onları alacak. Onların tankı daha güçlü. Bizim takımda hayır yok ya. Çok kötüler. Kendi başımıza oynamaya çalışacağız artık. Bu oyunu kaybedeceğiz ya. Yapacak hiçbir şey yok. Vallahi taarruzcu önde bekliyor. Ben zaten bunlarla bir şey yapamam taarruzcularla. Alamıyorlar ki bir ve birde. Gelen yok. Gelen geleceğiniz mi artık kardeşim? A'yı tutmuyorsunuz zaten. Gelsenize. Bir tane adam duruyor başında. Gitsek bitireceğiz oyunu. Yok vallahi hayır yok sizde ya. Oynamayın. Gidin A F K kalın. Gerek yok ya, sal. Leş gibisiniz. Ne orayı tutuyorsunuz ne saldırıya geçiyorsunuz. Öyle sabit A F K bekleyin. Berbat takım. Videoyu bitiriyorum ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Önerdiğiniz oyunlar vesaire varsa aşağıya yazabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.